Ee, şey yapalım. Ben size gösteriyorum.
Ney?
Ne yapıyoruz şimdi burada?
Kimler söyler şarkıyı da onları da ben söylerim.
Aa, yalnız bu sefer üç kişiyiz.
Akif sen araba bul beni al.
İkiyiz. Tek kalacak.
Çünkü ben araç
Evet.
Üçer üçer.
kullanamıyorum. Araç hem araç kullanıp hem silah sıkamıyorum.
Siz onu kapın.
Keşke ikiye bölseydik birader ya. Ah be, çok kötü bir yere düştüm ben ya.
Yalnız eee, kim? Vedat. O Tampa'ymış.
Tampa mı? Ben Tampa'ya Tampa'ya
Evet.
Vedat abi.
gitmek istiyordum zaten.
İlker siz kam kamyonu alın. Kamyonu alın. İlerideki kamyonu alın hemen.
İyi de bak şu an Tampa'ya düştük. Yapacak bir şey yok. Ben şimdi Vedat seni alayım.
İşte abi gidin kamyonu alın.
Tamam bir dakika dur.
Beni gel al abi.
Aynen.
Tampa'ya gitmeye çalışıyordum. Gidemediydim.
Devlet memuru buraya gel şey
Tamam şimdi
Ben duruyorum abi.
silaha geç.
neredesin?
Heh, gördüm seni. Gel abi. Doğru gel.
Vedat abi. Bana gelsenize.
Geliyoruz.
Bana gelin.
Dur.
Aha. Bana gelin.
Git abi. Ya Tampa'yı bana bırak, sen ona geç abi.
Dur ikimiz de kamyona geçeceğiz.
Abi ikiniz de gelin. ikiniz de.
Tamam geliyoruz geliyoruz.
Onu mu alalım abi bunu mu?
Neredesin? Neredesin?
Akif'in araba işi olmaz.
Gördüm seni tamam.
Biriniz ona geçin ben bununla takılayım.
Sen direkt kamyona mı indin?
Dur dur. Abi arkaya ben.
Evet abi kamyona gelin.
Geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Savun orayı biraz.
Heh. Tamam ben de bununla. Evet,
Ver beni takip et.
tamam.
Ağzına
Dönmüyor araba.
aldınız mı abi?
Lan biziz oğlum.
La dur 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 la.
Ha siz misiniz?
Konuşma ya.
Gelin gelin. Vedat abi gelin gelin siz binin. Takımı biraz şey. Gelin.
Oo hadi bakayım.
Ya hadi hadi gelin. Hadi hadi gelin gelin.
Süper takı süper takım olduk şu an. Vedat sen ön önü ben arkayı.
Hadi.
Sen önü ben arkayı.
Ben önü. Tamam abi.
Bir dakika. Şu Tampa'yı patlatsa mıydık?
Bir dakika bunlar nerede?
Neyse.
Ha gelin gelin gelin.
Aşa aşağıdan geliyorlar. Rıdvan aşağıdan geliyorlar aşağıdan.
Tamam.
Geldiğimiz yöne git.
Abi biz çok güzel konvoy halinde geliyoruz şu an.
Terse gidiyorsun. Rıdvan. Gel geri gel geri gel geri.
Dudo döndürebilecek mi?
Oyuncular bana doğru gelin abi.
Döndürür. Bak bak geliyorlar. Vedat şey.
Görüyorum abi ben.
Rıdvan hadi lan.
Hadi Rudo.
Yapıştır.
Geldiler.
Döndüm.
Mami ben sana doğru geliyorum.
Savunmasız yakalanacağız. Yan dönük tut.
Aha ben buna geçiyorum.
Ama biraz daha git biraz daha. Heh.
Atla bak.
Benimki eğilmiyor. Benimki eğilmiyor. Aynı hizaya gelmen lazım. Bak o Tampa'yı patlatacaktık, gördün mü? Heh tamam.
Böyle mi?
Patladı ki.
Bastır bastır bastır.
Abi nasıl ya?
Çok iyi. Şoförü aldık abi.
Adamlar direkt katı yanmış ya.
Ama onların
Güle güle.
Helal.
Onu da aldık abi.
taktiğini ilk önce bizim yapmamız gerekiyordu ama olmadı.
Güle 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 güle. Turuncuyu abi kökle.
Biz de bulaydık mı?
Turuncu abi.
Hadi gidelim.
Doğru devam et. Hiç bölme yolunu.
Canlar var değil mi sizde?
Adamlar çok iyi taktik yapmış ama ya. Turuncuya şansı yok bence.
Araba çekmiyor burada.
Küçük bir tank yaptık biz kendimize ya.
Abi
Yalnız bak şimdi. Benim namlu fazla eğilmiyor. O yüzden yukarı alma onları. Şey pardon, bizi yukarı alma.
Ama biliyorum.
aş aşağı alma yani.
Anladın mı dediğimi?
Aşağıda olmasın onlar.
Anladım anladım.
Heh, bizi aşağıda bırak yani.
Ya tabir garip olacak da arkamıza al. Yani arkamızda kalsınlar.
Hayır hayır. Tamam orası öyle de. Benim imleç fazla eğilmiyor. Silahtan dolayı.
Tamam hadi abi hazır olun. Geldi.
Hadi hadi tamam bekle, burada bekle. Haydi patlattı lan.
Oha be.
Abi adam füze
<laughs> Adamsın.
Füze sıktı ya.
patlattı ya.
İndi füze sıktı. Ben fark ettim indiğini de.
Kaka.
Sıkamadım.
<clears throat> Çakal. İki takım aldık be.
<laughs>
Şimdi abi yine aynı taktiği yapalım.
Yine ama pozisyon olarak farklı yerde doğacağız bu sefer.
Araçları kapalım. Buluşalım. İşte abi o yüzden araçları kapalım buluşalım.
Abi biz ne yapabiliriz?
Ben yine
Atlıyoruz mu?
aa yakında şey vermemiş.
Ne ne alalım?
Bir tane tampa vermiş abi.
Hocam bence şunu alalım.
Ben diğer tampaya gidiyorum uzakta.
Hangine gidiyorsun sen? İleridekine mi?
Aha. Birimiz de kamyonu alsa.
Ee, Vedat'la ben Vedat'la ben aynı yere gitmeyelim. Tamam Vedat sen bunu al. Ben de şuna gideyim bari. Bu sefer dağıldık.
Kafalarımız abi ama sıkıntı yok. Onlar da aynı şekilde alıyor.
Tamamdır.
Ay götümün üstüne şu gibi tak.
Geç abi.
Vedat.
Hatta abi siz kamyonu alın. Ben buldum bir tane. Onu çalırsam çalacağım.
Vedat.
Hop.
Half truck aldım.
Onun, onun arkadakini al da yanımıza
Bana doğru gel.
Beni almadan beni almadan gidiyorum.
gel.
Oo, o da olur bak.
Git git.
Ya arabaya binmedin mi?
Adama git. Ha.
Geliyorum abi yanına.
Gitmeye çalışıyorum.
Oha.
Gel gel.
Oo, güzel. Ah be, onu patlatmayın iyiydi.
Soldan, soldan çıkamam.
Gel.
Abi çıkamaz ki bu arabaya.
Gel bin arkaya.
Ha bu soldaki ne? Mami.
Hadi hadi.
Geliyoruz geliyoruz.
Gel geliyorum geliyorum.
Da arkadaki aracın şeyini al.
Orada ta- tampa falan yok mu?
Akif nerede? A-
Abi bana doğru gelin, bana doğru.
İyi.
Akif'e
Vedat.
Haritaya bakın.
Tam.
Almaya gerek var mı?
Abi.
Vedat tampayı patlat.
Akif'e doğru gidelim.
Tamam.
Baba, baba sola doğru gitmen lazım yalnız. Orada alan daraldı çünkü.
Yok yok sıkıntı yok.
İleride ilerle ilerle sola dön. Bak o şu şeyin arkasındakini almamız gerekiyor.
Bir abi
Ama
Aynen
işaretlediğim yere
patlamış abi, o
aynen aynen.
bir insene.
Ben de ona gidiyordum zaten.
patladı.
Ben de şimdi ona gidiyordum. Onu alalım bir elimizde bulunsun o.
Ne olur ne olmaz baba silah.
Yok. Patladı.
Patlamış gözükmüyor.
Harbiden yalnız bunun inmesi bir değişik. Al abi sen. Tamam. Şu yukarıdaki
Aha.
bunu da ben alayım.
Arkası yok ki işte. Ya. Aa,
Rudo. Rudo neredesin?
Öldü o.
Öyle oldu.
Al bunu al bunu.
Bu da benim silah.
gördüm.
Ha ileride ileride var bunun ilerisinde.
Evet. Evet evet. Ona gidelim.
Hadi abi, hadi abi, hadi abi.
Devam et, devam et.
Gidelim. on saniye diyor.
Süre bitince ne oluyor? Alan mı daralıyor? Ne oluyor?
Alan sürekli daralıyor.
Ha, hiç durmuyor.
Evet.
Vedat bunda mı kalsak bunu mu alsak?
Mami ba- bazukayı alacaktım da arabayı burada bıraktım ben.
Bunu alalım hemen.
Ama bunun silahı düşük.
Bunun silahı düşük ve kuvvetli.
Patlatsana bunu, almasınlar.
Dur dur.
Çıkarmamız lazım.
Abi kafayı biraz ileri doğru gitmen lazım.
Bas geri duruyor abi.
Bunu çıkarma. Önce araba şunu bunu şuraya çıkarmamız lazım.
İlkay abi ileri git, ileri git. Kafa eğmiyor ya.
H'ye H'ye bas. Biraz
Ö, Arabayı ileri al.
Olmuyorsa boş ver, tamam boş ver.
aracı çek aracı.
Vakit kaybetmeyelim.
Tamam geç.
Bekle. Senin şey Tampa'ya vereceğiz.
O zaman Vedat.
Abi gerçekten yanında.
Vedat.
Hop.
Gel.
Neyse artık yaraladın o aracı.
Heh,
Kafayı eğ
Yaralamak ne kelime. İçinden geçtim onu. Yanmaya başladı.
kafayı eğmiyorsa onu alalım diyecektim.
tamamdır. Hadi bakalım.
Dümdüz devam et.
Abi Mani sen bunu al. Bizi takip et.
Alayım mı?
Al al al. E, Çünkü senin şu an sıkacağın bir şey yok.
Vedat.
Onunla direkt tek başına sıkabiliyorsun.
Hop.
Bir dene be.
Bir tane keklik buldum gibi.
Sıkabiliyor musun?
Yok abi.
Ama
Hayır şey Mani onu.
Bekle.
bir mi iki mi orası?
İki abi iki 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 araç.
Kullanabiliyor musun Tampa'yı?
Bekle bekle bekle.
İlkay bekleyin, hemen şey yapmayın.
Tamam.
İstiyorsa ma- Mami alabilir arabayı.
Alan, alan küçülecek o yüzden.
Roketle vurmaya çalışın.
Mandi sen sıkabiliyor musun ondan?
Uzaktan.
Vedat sen kal, beni koru orada.
Fazla aktif olarak kullanamıyorum bunu. Mami alsın bunu.
Nasıl ya?
Ben uçak savara geçeyim.
Ben ben hem sürüp hem
O- Okey.
Şu anda çekmeye başlayan görebiliyorsun, vur gitsin.
sıkamam. Ben ben hem sürüp hem sıkamam maalesef.
Abi.
İlkay bak bak karşınızda vur vur.
Hemen sen geç abi.
Arkaya binmiyor İlkay abi.
Evet, evet.
Evet.
Ha oraya mı dalın?
Vur abi, vur vur vur.
<laughs>
Tartışırken gittik.
Bir tane daha vur abi. Devrildi o sanırım orada.
Araba gitmeyi.
İndi abi.
İlkay abi.
Allah. Kaçtı şu anda. İlkay abi ge- kaç kaç kere İlkay abi.
İlkay abi geldiler be.
Geldim.
Hadi be.
Arkamdalar.
Anam.
Önümde de varlar.
Heh heh. Vedat Vedat Vedat.
Aynen. İlkay abi çok kötü yere düştü.
Geri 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 geri.
Allah çok kötü yere düştüm.
Abi indi indi indi. Bize gidiyor.
Bekle orada geri geri.
Abi kaç kaç kere. İlkay abi. Çıkma oradan.
Geri geri.
Sıkıştım anasını satayım.
Abi silahın ucunu göstererek çıkmaya çalış.
Geldim beyler.
Neredesin? Nerede sıkıştın abi ya?
Vedat abi boşta.
Ha Vedat abi sağda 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 sağda.
İlkay abi saklanarak git.
Kaldırdım.
Ah be İlkay abim be.
Heh.
Vallahi bu çok kötü yakalandım ya aşağıda.
Abi sana geliyorlar.
Dur.
Çabuk ol abi.
Dur.
İlkay abi çabuk ol, sana geliyor.
iki üç kişi aldın da alandan çıkıyorsun abi.
Ala- alandan çıkıyor abi.
Abi sola dön, sola dön. Alana git.
Geç geç.
yirmi saniyesi var ya, geçer.
Ulan yanlış tuşa basmışım. Bir kırk yedi
Ha şurada ileride gördüm.
Abi yine oradan daha demin gittiğin yerden gitsene.
Füze, füze tutuyor. <laughs> Kaç.
Hı.
Füze tutuyor hiç.
Adam
At abi onların arkasından füzeyi.
Füze kalmadı.
Bir muhterem,
Hayda.
Aşağı.
Abi niye söylüyorsun zaten çok.
<laughs>
bir
Orada
Neyse bekle
muhterem kişi.
kaldım abi. Orada öldüm ben.
bekle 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 bekle.
Hadi be. Lan <laughs>
Abi geliyor.
Bilmiyor, bilmiyor.
Arkada biri var. Bak. Turuncu.
Muhteremin biri invite atabilir mi ya?
Hemen atıyorum buram.
evet arabayı.
Alan küçüldü.
Ulan
O invite çıkmadı baba.
Alan ne kadar küçüldü öyle.
alan ne kadar harbiden çabucak daraldı. Yetişemeyeceğim.
Ha.
Abi koşarak git.
Oradan çıkamazsın.
Artık yapacak bir şey yok.
Oradan
Koşarak git
Yok yok
şey yapma, arabayla gitme.
abi.
yetişemez. Yetişemez.
Aa doğru.
Hadi hadi hadi.
Alan çok çabuk daraldı ya. Ha,
Abi ben böyle bir şey beklemiyorum
Hadi.
Bunlar da öldü.
ki ama.
Fırıncılar kazandı.
Hadi be.
<laughs>
Aa.
Bekle
Ya alan
Aa, abi yine biz kazandık.
bak ben sana bekle dedim.
<laughs>
Vallahi çok bedava.
Savaşmadan kazandık.
Abi be.
Uzaklaştın İlkay abi sen ya.
ya
Vedat aşağı in falan da demedin bana.
Strateji.
ya orada ben bir koptum iyi mi?
Ben mayınlı aracı aldım kaçtım direkt.
Mustafa invite çıkmıyor baba.
Step for man, one giant leap for mankind.